Fırtına dindi. O sağır edici gürültü sustu. Etraf belki hala dağınık, belki biraz puslu ama o direksiyon bomboş duruyor. Evet, korkutucu bir sessizlik olabilir bu çünkü kaos bitti. Peki şimdi ne olacak? O kontrolü nasıl geri alacaksın? O paslı anahtarı çevirip yola nasıl çıkacaksın? Cevaplar burada. Kendi hayatının şoför koltuğuna oturmaya cesaretin var mı? Burada olman, bu bile başlı başına bir zafer, biliyor musun? O fırtınanın içinden çıkmak, o enkazdan sağ salim kurtulmak, bu inanılmaz bir güç gerektirir. Belki şu an o gücü hissetmiyorsun. Belki sadece yorgunluk var, kemiklerine kadar işleyen bir bitkinlik ve o sessizlik. Tanrım, o sessizlik başta ne kadar da tuhaf, değil mi? Yıllarca süren o kaosun, o bitmek bilmeyen dramanın, o sürekli diken üstünde durma halinin ardından gelen bu sakinlik. Neredeyse sağır edici. İçinde bir boşluk hissediyor olabilirsin, sanki bir parçan kopmuş gibi. Hatta belki de itiraf etmesi zor olsa da o kaosu, o yoğunluğu bir nebze özlüyorsun. Bu çok kafa karıştırıcı biliyorum. Hem özgürlüğe kavuşmuş olmanın o tatlı hafifliğini hissetmek, hem de aynı anda derin bir hüzün, bir yönünü kaybetmişlik duygusuyla boğuşmak, sanki yıllarca sana verilen sahte bir haritayla yanlış yolda ilerlemişsin de, şimdi harita elinden alınınca bomboş bir arazide kala kalmışsın gibi. Nereye gideceğini, hangi yöne adım atacağını bilememek, bu bir zayıflık değil. Bu, zehirlenmiş bir sistemin kendini temizleme çabası. Bu bir yas tutma süreci gibi görünse de aslında çok daha fazlası. Bu bir arınma. Zihnine ekilen o şüphe tohumlarından, ruhuna işleyen o değersizlik hissinden, bedenine sinen o sürekli tetikte olma halinden arınma zamanı. Narsistin yarattığı o çarpık aynalar kırıldı ve sen şimdi ilk defa kendi yansımanı, belki biraz solgun, belki biraz yorgun ama gerçek yansımanı görmeye başlıyorsun. Bu bulanıklık, bu kafa karışıklığı geçici. Tıpkı fırtına sonrası denizin yavaş yavaş durulması gibi, senin iç dünyanda yeniden dengesini bulacak. O sahte haritayı bir kenara atıp, kendi pusulanı eline almanın vakti geldi. Ama önce, o pusulanın iğnesinin nereyi gösterdiğini anlamak için biraz daha bu sisin içinde kalmamız, etrafı tanımamız gerekiyor. O sisin içinde, aslında kaybettiğini sandığın ama hep orada olan bir şeyleri yeniden keşfedeceksin. Kendi sesini, kendi isteklerini, kendi gücünü. Yeter ki bakmayı bil. Şimdi o sise biraz daha yakından bakalım mı? Orada seni bekleyen ne var birlikte görelim. Şimdi o sis, İşte asıl mesele burada başlıyor. O kafa karışıklığı, o nereye gideceğini bilememe hali, rastgele değil. Bu, ustaca örülmüş bir sis perdesi. Narsistin en büyük silahlarından biri buydu, değil mi? O sürekli fısıldanan şüpheler, yanlış hatırlıyorsun, abartıyorsun, senin yüzünden oldu. Hatırlıyor musun o anları? Kendi hafızandan, kendi akıl sağlığından şüphe ettiğin, acaba gerçekten ben mi deliyim diye sorduğun zamanları, işte bu gaslighting denen o zehirli oyunun mirası. Ve o sürekli eleştiriler, hiçbir şeyin yeterince iyi olmadığı, her adımının kusurlu bulunduğu o bitmek bilmeyen yargılamalar. Zamanla aynaya baktığında kendi gözlerini değil, onun hayal kırıklığını görmeye başlarsın. Kendi sesini değil, onun eleştirilerini duyarsın içinde. Yaptığın her seçimde, attığın her adımda, o onaylamayan bakışı, o küçümseyen gülüşü hissedersin ensende. Bu yüzden şimdi bu kadar zor geliyor belki de en basit kararları bile vermek. Kahveni nasıl içeceğine karar vermek bile bir iç savaş başlatabilir zihninde. Acaba ne derdi? Acaba yanlış mı yapıyorum? Bu sis, senin özgüvenini, kendi yargılarına güvenme yetini yavaş yavaş kemirdi. Seni kendine yabancılaştırdı ama, bak dikkatli bak, o sisin arasında minik aralıklar belirmeye başladı, farkında mısın? Belki dün, hiç düşünmeden, sadece canın istediği için bir şarkı açtın, onun nefret ettiği bir şarkı. Belki bugün, birisi sana bir şey rica ettiğinde, ağzından otomatik bir evet yerine, duraksayıp bir düşüneyim diyebildin. Belki az önce, pencereden dışarı bakarken, 5 dakika boyunca sadece kuşları dinledin, zihnindeki o yargılayıcı ses olmadan. İşte bunlar sisin dağılmaya başladığının ilk işaretleri. Uzun süre zifiri karanlık bir mahzende kaldıktan sonra aniden gün ışığına çıkmak gibi düşün. İlk başta gözlerin kamaşır, her şey fazla parlak, fazla keskin gelir. Belki biraz başın döner, nereye bakacağını bilemezsin. Ama yavaş yavaş gözlerin alışır, şekiller belirginleşir, renkleri yeniden görmeye başlarsın. İşte şu an tam o eşiktesin. O içindeki, yıllarca bastırmaya zorlandığın, bir şeyler yanlış diyen o kısık ses vardı ya, hani hep ben kuruntu yapıyorum diye geçiştirdiğin, o ses, senin içgüdülerindi, senin pusulandı ve haklıydı, her zaman haklıydı. Şimdi o sese yeniden kulak vermenin zamanı. Onu dinlemeyi yeniden öğrenmek, o sis perdesini aralamanın en güçlü anahtarı olacak. Bazen bu düşünceler, bu gelgitli duygular o kadar yoğun olur ki, sanki bir düğüm gibi iç içe geçer. İşte böyle anlarda, belki de sadece bir kağıt ve kalem almak. İçinden geçenleri, ne kadar karmaşık, ne kadar çelişkili olursa olsun, yargılamadan, sansürlemeden dökmek, bu bile o düğümü biraz gevşetebilir.
O karalanmış sayfalar, sanki sisin içindeki patikayı temizlemek gibi, bir sonraki adımı daha net görmene yardımcı olabilir. Çünkü o sis dağıldıkça, sadece etrafı değil kendini de daha net görmeye başlayacaksın. Ve o zaman, o boş direksiyonu kavramak için gereken gücü de içinde bulacaksın. Ama henüz değil, önce biraz daha bu yeni manzaraya alışalım. Çünkü sisin ardından görünenler seni hem şaşırtacak hem de özgürleştirecek. O direksiyona uzanmadan önce ellerinin titremesini durdurmanın yollarını konuşmamız gerekmez mi? Ellerinin titrediğini hissediyor musun o direksiyona uzanırken? Belki de sadece bakıyorsun ona dokunmaya bile cesaret edemeden. Bu çok normal. Yıllarca yolcu koltuğuna hapsedilmiş, hatta bazen bagaja atılmış gibi hissettikten sonra birdenbire şoför koltuğuna geçmek. Bu ürkütücü. Kontrolü geri almak kulağa ne kadar güçlü gelse de, o kontrolün sorumluluğu da bir o kadar ağır gelebilir başta. O sis perdesi aralanıyor evet, ama manzara hala biraz bulanık ve belki de bilinmezlikle dolu. Direksiyonu kavramak demek, artık bir başkasının rotasına, onun hızına, onun ani frenlerine veya tehlikeli sollama manevralarına maruz kalmayacağını kabul etmek demek. Ama aynı zamanda haritayı okuyacak, yolu seçecek, pedallara basacak kişinin sen olduğunu da anlamak demek. Ve bu, uzun bir aradan sonra yepyeni bir beceri gibi gelebilir. Peki nereden başlamalı? O direksiyonu nasıl tutmalı? En temel, en sarsılmaz adım kendine dönmek. Ama bu öyle kolay bir dönüş değil. Narsistin gölgesinde o kadar uzun süre kaldın ki, belki de artık kim olduğunu, o gölge yokken nasıl biri olduğunu unutmuş gibisin. Hatırlıyor musun? O ilişkiden, o dinamikten önce seni ne güldürürdü, kalbini ne hızlandırırdı, hangi şarkılar ruhuna dokunurdu? Belki sessiz bir köşede kitap okumayı severdin, belki de kalabalık arkadaş gruplarıyla kahkahalar atmayı, belki bir enstrüman çalardın, belki de sadece saatlerce yürüyüş yapmaktan keyif alırdın. O kişi hala orada bir yerde, sisin içinde kaybolmuş gibi görünse de hala nefes alıyor. Şimdi onu bulma, onun sesini yeniden duyma zamanı. Bu, büyük bir arayış gibi görünebilir, gözünü korkutabilir. Ama dev adımlarla başlamak zorunda değilsin. Tam tersi. Direksiyonu kavramanın sırrı, o minicik, neredeyse görünmez adımlarda saklı. Bugün ne yiyeceğine karar vermekle başla. Sadece sen karar ver. Onun sevdiği yemek değil, senin canının çektiği şey. Belki yıllardır dinlemediğin, onun saçma bulduğu bir müzik listesini aç, sadece 5 dakika bile olsa. Uzun zamandır ertelediğin o ufacık şeyi yap. Belki eski bir arkadaşına merhaba mesajı atmak, belki pencerenin önüne bir çiçek almak. Belki de sadece kendine şunu sormak: şu an, tam şu anda benim neye ihtiyacım var? Cevap belki de sadece bir bardak sıcak çaydır. Belki 5 dakika sessizlik, belki de sadece ağlamak için kendine izin vermektir. Bu kararlar o kadar küçük görünüyorlar ki başta anlamsız gelebilirler. Bir kahve seçmekle hayatımın kontrolünü nasıl alacağım ki diye düşünebilirsin. Ama her bir seçim parmaklarını o direksiyona biraz daha kenetler. Her bir ben bunu istiyorum cümlesi o paslanmış mekanizmayı biraz daha harekete geçirir. Gücün sende olduğunu, seçim yapma yeteneğinin asla kaybolmadığını, sadece üzerinin örtüldüğünü hatırlatır. Bu ilk adımlar sanki uzun bir uykudan uyanıp yavaşça gerinmek gibi. Kasların hala biraz tutuk, belki biraz ağrılı. Ama hareket etmeye başladığını hissediyorsun. O direksiyonu kavradın. Henüz gaza basmadın, belki kontağı bile çevirmedin ama ellerin orada. Bu, o sisin içinden çıkışın en somut başlangıcı. Fakat unutma, bu sadece başlangıç. Direksiyonu tutmak başka, arabayı hareket ettirmek, yola çıkmak, hatta belki de yolda karşına çıkacak engellerle başa çıkmak bambaşka. Şimdi sırada ne var? O kontağı nasıl çevireceğiz? Ve daha da önemlisi, gaza basmaya hazır olduğumuzda, o pedala basmaktan bizi alıkoyan o görünmez fren ne? Direksiyonu kavradın, evet. O ilk adımları attın, kendine küçük seçimler yapma izni verdin. Ama şimdi o motoru çalıştırma, o tekerlekleri döndürme zamanı. Çünkü özgürlük, sadece kapının açılması değil, o kapıdan çıkıp yürümeye başlamaktır. Pasif bir bekleyiş değil, aktif bir eylemdir. Ve bu eylem, bu bazen en zor kısmı olabilir. Çünkü ayağını gaz pedalına götürdüğünde, sanki görünmez bir el seni geri çekiyormuş gibi hissedebilirsin. Yıllarca süren o kontrol, o sürekli başkasının onayını arama hali, o aman kimse üzülmesin düşüncesi. Bunlar, farkında olmadan bastığın görünmez fren pedallarıdır. Gaza basmak, sadece ileri gitmek değil, aynı zamanda bu frenlerden kurtulmak anlamına da gelir. Ve bu frenlerden kurtulmanın en güçlü yolu, sınırlarını yeniden inşa etmekten geçer. Ah, sınırlar. Narsistin en nefret ettiği şeylerden biriydi, değil mi? Çünkü sınırlar, onun oyun alanını kısıtlar, senin nerede başlayıp, onun nerede bittiğini netleştirir. Belki de hayır demeyi unuttun. Belki de hayır dediğinde gelen o suçluluk duygusu o kadar ağır ki, nefes almak bile zorlaşıyor. Narsist sana bunu öğretti. Senin ihtiyaçların önemsiz, senin sınırların ihlal edilebilir. Ama şimdi o direksiyondasın. Ve bu arabanın sağlıklı ilerlemesi için sınırlara ihtiyacın var. Sınırlar, etrafına ördüğün duvarlar değildir. Onlar, kendi bahçeni koruyan, neyin içeri girip neyin giremeyeceğine karar verdiğin çitlerdir. O hayır kelimesi, senin en değerli yakıtlarından biri. Onu kullanmaktan korkma. İlk başta sesin titreyebilir, kalbin hızla çarpabilir, içindeki o eski ses, bencil olma diye bağırabilir.
Ama her hayır dediğinde o görünmez fren biraz daha gevşer. Kendi enerjini kendine saklarsın. Enerji demişken, narsistler enerji vampirleri gibidir, değil mi? Senin yaşam sevincini, motivasyonunu, gücünü emerler, geriye sadece yorgunluk ve tükenmişlik bırakırlar. Şimdi o vampirden kurtuldun ama depo hala boş olabilir. Gaza basmak için yakıta ihtiyacın var. Bu yüzden acımasızca dürüst olman gereken bir diğer konu da enerjini nereye harcadığın. Hangi insanlar, hangi aktiviteler, hangi düşünceler seni tüketiyor, hangileri seni besliyor, canlandırıyor? Belki farkında olmadan hala narsistin bıraktığı o zehirli ilişki kalıplarını sürdürüyorsun. Seni aşağı çeken insanlara veya durumlara tolerans gösteriyorsun. Artık buna bir dur demenin zamanı. Enerjini koru. Seni iyi hissettiren, sana ilham veren, seni destekleyen şeylere yönel. Bu, bencillik değil, hayatta kalma ve yeniden yeşerme stratejisidir. Belki bunun için bir liste yapmak işe yarar. Ama o sıkıcı yapılacaklar listelerinden değil. Bir, bana iyi gelen şeyler listesi. Küçük basit şeyler bile olabilir. Güneşte 10 dakika oturmak, sevdiğin bir müziği dinlemek, bir kediyi sevmek, sıcak bir duş almak. Bu liste senin kişisel benzin istasyonun olacak. Ama unutma, araba kullanmayı yeniden öğrenirken bazen motor tekleyebilir, bazen yanlış yola sapabilirsin, hatta belki küçük bir çukura bile düşebilirsin. İşte tam bu anlarda kendine şefkat göstermen hayati önem taşır. Narsist sana yeterince acımasız davrandı, yeterince eleştirdi, yeterince aşağıladı. Artık o görevi senin devralmana gerek yok. Hata yaptığında kendini yerden yere vurmak yerine dur, nefes al ve kendine şunu söyle. Öğreniyorum. Bu normal. Kendime karşı nazik olacağım. İyileşme düz bir çizgi değildir. İnişleri ve çıkışları olan bir patikadır. Kendine bu iniş çıkışlar için izin ver. O içindeki acımasız eleştirmeni sustur ve yerine anlayışlı, şefkatli bir ses koy. Bu, belki de en zor ama en dönüştürücü adımlardan biri olacak. Direksiyonu tuttun, motoru çalıştırdın, hatta belki biraz yol aldın. Yakıtını nasıl yöneteceğini, sınırlarını nasıl çizeceğini öğreniyorsun. Ama şimdi asıl soru geliyor. Nereye gideceksin? O haritayı nasıl okuyacaksın? Çünkü boş bir yolda amaçsızca sürmek de bir tür kaybolmuşluk değil midir? Kendi rotanı çizmeye hazır mısın? Yoksa o eski, tanıdık ama zehirli yollara geri dönme tehlikesi hala kapıda mı bekliyor?
İşte o can alıcı soru, nereye gideceksin? O bomboş duran haritayı nasıl dolduracaksın? Belki de ilk defa, gerçekten ilk defa bu sorunun cevabı sadece sana ait. Geçmiş, o fırtınalı deniz, o enkaz, onlar sadece geride bıraktığın limanlar, ders çıkardığın tecrübeler. Gideceğin yönü belirleyen pusula değiller artık. Aynaya baktığında gördüğün yol haritası artık başkasının beklentileriyle, onun onaylamayan bakışlarıyla çizilmiyor. Kendi değerlerin ne? Senin için gerçekten önemli olan ne? Huzur mu, macera mı, yaratıcılık mı, yoksa sadece sakin bir nefes alma alanı mı? İşte senin yeni kuzey yıldızın bunlar. Artık rotanı çizerken başkasının alkışına ya da eleştirisine ihtiyacın yok. Sadece kendi iç sesine, o yeniden keşfettiğin pusulana güvenmen yeterli. Hayal kurmayı unuttun mu? Narsistin gölgesinde hayaller genellikle küçümsenir, alay edilir, imkansızlaştırılır. Ama şimdi o hayal kurma kasını yeniden çalıştırmanın tam zamanı. İzin ver kendine, küçük bir hayalle başla istersen. Belki uzun zamandır gitmek istediğin o küçük sahil kasabası, belki yarım bıraktığın o resim kursu ya da belki de çok daha büyük bir şey, yepyeni bir kariyer, farklı bir şehir, kendi kurduğun bir dünya. O araba, o direksiyon, o motor, onlar senin ve o araba istediğin her yere gidebilir. Okyanus kenarına da, dağların zirvesine de, sakin bir köye de. Yeter ki sen nereye gitmek istediğini fısılda ona. Bu yeni yolculukta, o taktığın maskeleri de bir kenara bırakma vakti geldi. Narsistin yanında hayatta kalmak için taktığın o uyumlu, sorun çıkarmayan, her şeye evet diyen maskeleri, artık onlara ihtiyacın yok. Otantik benliğini kucakla. Kusurlarınla, tuhaflıklarınla, kahkahalarınla, gözyaşlarınla, kendin olmanın o inanılmaz hafifliğini yaşa. Çünkü bu senin hayatın, senin yolculuğun. Direksiyon sende, harita sende. Ve manzara, istediğin kadar güzel olabilir. Unutma, narsistten sonraki hayat bir bitiş çizgisi değil, yepyeni bir başlangıç çizgisi. O kazanılan özgürlük, şimdi doyasıya yaşanmayı bekliyor. Bu yolda kendini yalnız hissedebilirsin zaman zaman, o eski gölgeler tekrar üzerine düşebilir gibi gelebilir. Ama değilsin. Milyonlarca insan benzer yollardan geçti ve geçiyor. Destek aramaktan çekinme. Güvendiğin bir dost, bir terapist, bir destek grubu, bu yolculukta sana eşlik edecek, elini tutacak birilerinin olması paha biçilmezdir. Direksiyonu sıkı tut. Önündeki yol belki her zaman dümdüz olmayacak ama artık kendi seçtiğin bir yol olacak. Açık ve güneşli günlerde seni bekliyor olacak. Kendi hayatının şoförü olarak harika bir yolculuğa hazırsın. Şimdi o gaza basma zamanı.
Eğer bu yolculukta sana bir ışık yakabildiysem, eğer anlattıklarım kalbine dokunduysa, lütfen videoyu beğenmekten ve kendi özgürlük hikayenden küçük bir parçayı yorumlarda paylaşmaktan çekinme. Belki senin cümlen, başka birinin o direksiyona uzanmasına cesaret verir. Ve bu yolda daha fazla yol arkadaşı, daha fazla strateji istersen kanala abone olmayı unutma. Unutma, birlikte her zaman daha güçlüyüz. Kendine çok iyi bak.